Daha önce bir Türkiye Kupası, bir tane de Cumhurbaşkanlığı Kupası almış. En son 9 sezon önce Süper Lig'de bulunan, tribündeki bandosuyla maçlara farklı bir hava katan Eskişehirspor. Şu anda TFF 3. Lig'de mücadele ediyorlar. Bizim de bugünkü amacımız Eskişehirspor'u eski günlerine döndürmek. Hazırsanız başlayalım. Eskişehirspor'un bütçesi sadece 58 bin dolar ve 100 bin dolar da kulüp değeri var. Gerçekten yerimiz sıkıntı dostlar. Ve Eskişehirspor'a geliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. İlk basın toplantımızı yapıyoruz. Formamız da elimizde. Takımımızla tiki taka oyununu benimseyeceğiz. Topa sahip olan bir takım yaratmaya çalışacağız Eskişehirspor'da. En düşük dahil olsa bile hiçbir şekilde antrenör alamıyoruz kulübe. Çıkartabileceğimiz en iyi 11 bu şekilde dostlar. Şu anda herkes satılık listesinde, kimi satarsam kadroda çok insan var arkadaşlar. Kadro inanılmaz kalabalık. En az bir 30-35 oyuncu vardı. Hepsini satılığa koyduk. Oradan bayağı bir bütçe gelir. O bütçeyle de kadro kurulur diye tahmin ediyorum. Şu anlık santraforumuz ve orta sahamız garanti oynayacak. Diğer isimlerde paramız yettiği kadar tüm mevkilere transfer yapacağız. Ve yaptığımız transferler sayesinde de önümüze bakacağız dostlar. Bu sezon ne yapacağımız konusunda çok benim de fikrim yok açıkçası. Gökhan Keskin de takımdan ayrıldı 200 bin euroya. Metin Ateş takımdan ayrıldı 110 bin euroya. Bahadır Yıldırım 220 bine takımdan ayrıldı. Mehmet Yıldırım 155 bin euroya takımdan ayrılıyor. Muhammed Aktaş 130 bin euroya takımdan ayrıldı. Mehmet Ali Özcan 105 bin euroya takımdan ayrılıyor. Enes Yıldırım 240 bin euroya takımdan ayrıldı. Tayfun Tatlı 330 bin euroya takımdan ayrılıyor. Ozan Koç Van'a gidiyor 460 bine. Halil Polat 350 bin euroya Ümraniyespor'a gidiyor. Adem Aslan 210 bin euroya takımdan ayrılıyor. İsmail Kulet Adana Spor'a gidiyor 270 bin euroya. Şimdi bütün oyuncuları satabileceğimiz herkesi sattık ve 10 milyon euroluk bir bütçemiz var. Neden bu kadar büyük bir bütçemiz var diye soracak olursanız da sattığımız oyuncular 6-7 milyon civarında bir para getirmiş olsa da maaşlarından kurtulduğumuz için buradaki mevcutçuya maaşı da dahil ediyor bu oyun. O yüzden de bütçemiz 10 milyon gözüküyor. Yani biz burada serbest transferlere maaşları verdiğimiz anda, örnek olarak söylüyorum, 10 milyon bütçeyi yine sıfıra düşürebiliyoruz. Ona göre hareket edeceğiz. Kadromuzu bir açalım dostlar. Çünkü biraz zaman geçti. Şu anda kadromuz tam 18 kişiye inmiş durumda. Dar rotasyon biliyorsunuz Rebuild'ların en büyük taktiğidir. Her zaman geniş rotasyondan iyidir. Bu kaleci eksi 2 overall niye yiyor onu anlamış değilim. Antrenör olmadığı içindir diye tahmin ediyorum ama burada kaleci olduğundan emin olmayan bir kalecimiz varmış. Neyse. Bir kaleci alacağız. Bu kesin. Stoper alacağız. 2 tane minimum stoper. Sağ bek, sol bek alacağız. Orta saha, forvet arkası, sağ kanat ve sol kanat alacağız. Olabildiğince 60 overall ve üstüne çıkarsak bu takım şampiyonluğa gider dostlar. Kısacası 9 tane transfer yapmamız gerekiyor. İşimiz biraz zor. İlk transferimizi yapıyoruz. Bombayı patlatıyoruz. Kaleye İsmail Çipe'yi getiriyoruz. Serbest transfer 60 overall. İkinci transferi stopere yaptık. Kutay Yokuşlu'yu aldık. Bedelsiz 65 overall. Üçüncü transfer 68 overall'lık Volkan Fındıklı, o da serbest transferdi. Onu da kadromuza katıyoruz. Sağ bekimizi de transfer ettik. Berkan Mustafa Aydeniz'i transfer ediyoruz. Üçüncü transferde sol beke geliyor. Eski Galatasaraylı Emre Taşdemir'i getiriyoruz. 65 overall. Samet Hakan Kılıcı orta sahaya transfer ettik. 65 overall. Forvet arkasına bir Türk isim daha Levent Ayçiçek'i transfer ediyoruz. Sağ kanada eski Beşiktaşlı Gökhan Töre'yi transfer ettik. 33 yaşında. 65 overall. Son transferimizi yapıyoruz. Bilal Başacıkoğlu'nu transfer ediyoruz sol kanada. Ve güncel 11'imizde şu anda bu şekilde İsmail Çipe, Aydeniz Yokuşlu, Volkan Fındıklı, Emre Taşdemir, Samet Kılıç, Baysal Levent Ayçiçek, Gökhan Töre, Bilal Başacıkoğlu ve Gölbaşı. Enteresan bir kadro oldu. Ne güçlü dersiniz ne zayıf bir kadro dersiniz. Bence 3. lig için fazlasıyla ideal bir kadro. Rotasyonumuz da ister istemez oluşmuş durumda bu sezon. Artık hoca rotasyonla mı ilerleyecek, kadroyla mı ilerleyecek kendi karar verecek. Ve artık yeni kadromuzda sezon sonuna gidebiliriz dostlar. Umudumuz bir aksilik olmadan ligden çıkabilmek. Birinci sezon bitti kankalar. Biraz ürkerek bakıyorum puan durumuna. Açalım puan durumunu. Bu hangi grup? Biz yokuz ortalarda. Biz değiliz. Burada da değiliz. Burada birinci gruptayız. Güzel. 66 puanla birinci çıkmışız. Karaköprü ikinci olmuş. Mazıla 3, Pazar dördüncü olmuş. Çorlu Spor, Etimesgut Belediye ve Fatsa Belediye de bizle beraber Nesli ikinci lige çıkan takım olmuş. Güzel, gayet güzel, iyi. Durumlar iyi. Kadromuza gelelim. 11'imizde bakalım overall'lar artmış mı? Bilal 2 overall artmış aldığımızdan beri. Kaan düşmüş. Gökhan Töre 3 overall'a yakın düşmüş. Levent 2 overall arttırmış. Samet 4 overall arttırmış. Berat 3 overall arttırmış. Aydeniz 2 overall arttırmış. Yokuşlu 2-3 overall arttırmış. Volkan düşmüş maalesef. Emre Taşdemir sabit kalmış. İsmail de 2 overall arttırmış kendisini. Helal olsun İsmail. Bravo. Şimdi kadro merkezine gelelim. Bir istatistiklerimize de bakalım dostlar. Kimler kaç gol atmış? Fuat Gölbaşı 22 gol atmış. Gökhan Töre 10 gol 2 asist yapmış. Bilal 10 gol 2 asist yapmış. Samet 5 gol 8 asist. Enes Yalçın 4 gol 2 asist yapmış. Geri kalan oyuncularda çok bir şey yok. Levent Ayçiçek 7 asist yapmış ekstra olarak. O zaman hızlıca yeni sezonu başlayalım. İkinci sezona geçelim vakit kaybetmeden dostlar. Yeni sezonda yapacağımız takviyeler aslında belli. Olabildiğince 65 overall'ın üstüne, hatta 70 overall'a taşımamız lazım ki takımı bir yandan da TFF 1. Lig'e de hazırlık yapalım. Şimdi birinci eksiğimiz stoper, ikinci eksiğimiz tabii ki de Gökhan Töre çok yaşlı sağ kanat ve üçüncü eksiğimiz de kaleci. Sonrasında santrafor ve beklere de bir çözüm arayabiliriz dostlar. Ama acilinden bizim bir sağ kanat ve bir stoper çözmemiz lazım. Eğer paramız varsa da bir kaleci yapabiliriz ama İsmail'i bir sezon daha götürür bizi diye düşünüyorum. Önce paraya bakmamız lazım. 5 milyon euro var. Çok büyük bir bütçe. Geçtiğimiz sezon TFF 3. Lig'de olduğumuz için çok da ayıp olmasın, Rebuild'ın tadı kaçmasın diye sadece Türk oyuncular transfer ettim. Bu sene önceliğim Türk oyuncular olacak ama Türk oyuncu bulamazsam yüksek overall'lı yabancı serbest oyunculara da bakmak zorunda kalacağım kankiler, haberiniz olsun. Olcan Çağlayan'ı kadromuza katıyoruz. 68 overall kendisi, sağ kanat. Orta sahaya Görkem Sağlam'ı alıyoruz.
70 overall. Fenerbahçeli Tarık Çetin'i getiriyoruz ve bombayı patlatıyoruz. Serdar Dursun'u transfer ediyoruz. Atınç Nukan'ı getiriyoruz. 860 bin euroya anlaştık ve 2 yıllık sözleşme yaptık. 70 overall kendisi. Ve şu anda güncel 11'imiz bu şekilde. Bu sezon kadromuz bu şekilde olacak. Ben başarılı olacağına inanıyorum kadromuzun. Ve İsmail Çipe 410 bin euroya takımdan ayrılıyor. İşte kazanç bu. Bedelsiz aldık, 410 euro cebimize koyduk. 4 milyonluk bir transfer bütçemiz mevcut ve Haziran ayına gidiyoruz dostlar. İkincilik beyaz gruptaydık biz ve şöyle yukarı çıkıyoruz. Şampiyon olmuşuz. 23 galibiyet, 11 beraberlik, 2 yenilgi alarak 80 puan toplamışız. Bizle beraber de Ankaragücü, Şanlıurfa, Etimesgut Belediye ve Fatsa Belediye'de playoff'lara kalmış. Beyaz grubun dışında bir de kırmızı grup var bildiğiniz üzere. Oranın da şampiyonu Sakaryaspor olmuş. Yani Sakaryaspor ve Eskişehirspor Trendyol 1. Lige yükselmiş oldu. Serdar Dursun 22 gol 4 asist yapmış. Bilal Başacıkoğlu 18 gol 3 asist. Levent Ayçiçek 10 gol 5 asist. Görkem Sağlam 9 gol 14 asist. Gökhan Töre de 33 maça çıkıp 4 gol 4 asist yapmış. Yaşlı olan oyuncularımızın sözleşmesi bitiyormuş. Bu oyuncularla sözleşmeyi yenilemeyeceğiz dostlar. Serdar Dursun takımda olmayacak isim biliyorsunuz. Orta sahamız 70'lenmiş, gayet güzel olmuş. Sağ taraf Olcan'a emanet olacak bu sezon. Tarık kalede güzel. Bu sezonki takviyelerimi söylüyorum dostlar. Bir santrafor takviyesi kesinlikle yapacağım. Fırsat transferi varsa bir stoper alacağım. Sağ bek ve sol bek transferini de artık yapmanın zamanı geldi. Yani santrafor, sağ bek, sol bek kesin. Eğer paramız olursa fazladan da bir stoper transferi olacak. 4 transfer ya da 5 transfer olacak. Tabii ki de fırsat transferleri için bir yorum yapamıyorum. Fırsat transferleri her zaman olabilir. Bu arada transfer bütçemiz de sadece 4 milyon. İlk transferimizi yapıyoruz. İtalyan bir oyuncu alıyoruz. Pietro Pellegri'yi alıyoruz. 71 overall, 26 yaşında. Cody Drame'yi sağ beke transfer ediyoruz. 75 overall. Sol beke de Toral Bayramov'u getiriyoruz. Azerbaycanlı oyuncu, 71 overall. Stopere Lucas Alter'i getiriyoruz. 77 overall olması gerekiyor. 76 overall'mış. Ve şu anda güncel 11'imizde bu şekilde. TFF 1. Lig yani Trendyol 1. Lig için gayet güzel kadromuz. Bilal Başacıkoğlu 2-240'a Beşiktaş'a transfer oldu. Sol kanada Gustavo Mantuan alıyoruz. Brezilyalı oyuncu, 26 yaşında, 75 overall. Stoper'e de Ekdal'ı alıyoruz. O da genç bir isim. Ajmar Ekdal 75 overall, 28 yaşında. Ve güncel 11'imiz bu şekilde. İleride Pellegrini, sağ tarafta Olcan Çağlayan, sol tarafta Mantuan, Levent Ayçiçek, Görkem Sağlam, Samet Kılıç, sol tarafta Bayramov. Stoperler Lucas Alter ve Ekdal, sağ tarafta Drameh ve kalede Tarık Çetin var ve Trendyol 1. Lig'de ilk sezonumuz birazdan başlayacak dostlar. TFF sezonunun da sonuna geldik ve TFF 1. Lig'de de 87 puanlı şampiyonluğu alan biz olmuşuz dostlar. Alanya Spor da bizimle beraber lige çıkacak takım olmuş. Erzurum Ali Ağa ve Bursaspor'da maalesef küme düşen takımlar olmuş. Ben hiç kupalara bakmadım bu zamana kadar, kazanmamışızdır diye umarım kazanmamışızdır. Yeni aklıma geldi, Gençler Birliği Türkiye Kupası'nı kazanan taraf olmuş bu arada. Biz nerelerde elenmişiz? Abi biz 3.
Turda Ağrıspor'a yenilmişiz. Biz Türkiye Kupası kazanamamışızdır abi. Şampiyonlar Ligi'ni kazanan City, Avrupa Ligi'ni kazanan Napoli ve Konferans Ligi'ni kazanan takım da Lille olmuş dostlar. Yine de ben buradan bakayım kariyerden. Zaten burada anlarız kazandığımız bir Türkiye Kupası olmamış bu zamana kadar. Şimdi kadroya gelelim. Mantuan 76'ya çıkmış. Pellegrini 74 olmuş. Olcan 69 olmuş. Levent 69'a düşmüş. Samet 72, Görkem 75, Drameh 77, Ekdal 77, Lucas Alter 77, Bayramov 73 ve Tarık Çetin de 72 overall olmuş. Bu sezon kadromuzdan Olcan Çağlayan ve Levent Ayçiçek'e veda edip kadroyu olduğu gibi tutmayı planlıyorum. Süper Lig'ki ilk sezonumuzda çok para harcamak istemiyorum dostlar. Hemen istatistiklere geçelim. Gol tarafını açalım. Pellegrini 23 gol atmış. Olcan Çağlayan 18 gol 4 asist. Mantuan 12 gol 21 asist. Bayramov 8 gol 5 asist. Levent Ayçiçek 7 gol 1 asist. Samet 3 gol 8 asist ve Görkem Sağlam da 2 gol 10 asist yapmış. O zaman sezon sonuna ışınlanalım dostlar ve bir sonraki sezonda da Türkiye Süper Lig'e çıkmış bir şekilde başarılı bir şekilde yola devam edeceğiz. İlk transferimizi forvet arkasına yapıyoruz. Nedim Bayrami'yi transfer ediyoruz. 75 overall. İkinci transferimizi sağ kanada yapıyoruz. Karamoko Dembele'yi transfer ediyoruz. Üçüncü transferimizi orta sahaya yapıyoruz. Kartal Yılmaz'ı alıyoruz. Dördüncü transferimiz oldu bu. Emirhan Topçu, stoper, 76 overall. Son transferimizi de stopere yaptık yine. Cenk Özkaçar'ı aldık. Serbest Türkleri görünce yakaladık hepsini. Şimdi elimizdeki oyuncuları satacağız dostlar. Olcan Çağlayan 1.400'e Moriense'ye transfer oldu. Ekdal 13.800'e Nottingham Forest'a gitti. Berkan Mustafa Aydeniz 810 bin euroya transfer oldu. Lucas Alter 15.900'e Rangers'a transfer oldu. Şimdi artık bir transfer bütçemize bakalım. 29 milyonluk transfer bütçemiz var. Bu transfer bütçemizi gelecek sezona saklayacağız. Bu sezon daha fazla transfer yapmıyoruz. Güncel kadromuzu tekrardan göstereyim ben size dostlar. Bakmadıysak eğer Pellegrini, Mantuan Dembele, Bayrami, Kartal Yılmaz, Görkem Sağlam, Drame, Emirhan Topçu, Cenk Özkaçar, Bayramov ve Tarık Çetin güncel kadromuz. 26 milyonu bir sonraki seneye saklıyoruz ve bir sonraki sene 29 milyonu bir sonraki seneye saklıyoruz ve bir sonraki sene 29 milyonla beraber bomba transferleri patlatacağız. Süper Lig'de sezonun sonuna geldik. Umarım takviye yapmadık, parayı sakladık diye küme düşmemişizdir. Ligi 5. bitirmişiz. Gayet güzel 58 puan almışız. Küme düşen takımlar Kocaeli, Kayseri ve Alanyaspor olmuş. Şampiyon Fenerbahçe 2. Galatasaray 3. Trabzonspor 4. Gençler Birliği 5. Eskişehir ve 6. da Beşiktaş olmuş. Kupayı kazanan takım Fenerbahçe olmuş. Biz 4. turda Alanyaspor'a elenmişiz. Şampiyonlar Ligi'ni kazanan Paris, Avrupa Ligi'ni kazanan Milan ve Konferans Ligi'ni kazanan takım da Rennes olmuş. Overall'lara bakalım. Mantuan 80 olmuş, Dembele 79, Pellegrini 76 overall, Bayrami 76, Kartal 74, Görkem 76, Drame 78, Emirhan 78, Cenk 75, Bayramov 75, Tarık da 74 overall olmuş. Bu sezon artık şampiyonluk sezonu olacak bizim için. Önce serbest transferlere bakacağız. Ardından da gerekli yerleri takviyeleri yapıp şampiyonluğu alacağız dostlar. Bundan emin olabilirsiniz. Mantuan 16 gol 5 asist, Pellegrini 14 gol 4 asist, Bayramov 8 gol 2 asist, Görkem 8 gol 3 asist, Dembele 8 gol 7 asist, Bayrami 5 gol 3 asist yapmış. Sezonu kapatmadan önce 30 milyon transfer bütçemiz olduğunu tekrardan belirteyim ve sezon sonuna gidelim. 47 milyonluk bir transfer bütçemiz var. Para bizim için artık çok soru işareti değil. Şimdi abi şampiyonluk hedefinde olan bir takımız ve geçen sezon 58 puan alıp 5. sırada ligi bitirdik. Sağ bekimiz fena değil. Stoperimiz Emirhan da fena değil. Abi düşük overall'dan yüksek overall'a doğru değiştirmeye başlayacağız. Bulabildiğimiz en yüksek overall oyuncuları transfer etmek için elimizden geleni yapacağız. İlk transferimizi orta sahaya yapıyoruz. Amadou Haydara'yı alıyoruz. 81 overall olması gerekiyor. 31 yaşında. Genç orta saha ikinci transferimiz Diego Branco. 20 yaşında 80 overall. Stopere bir isim getiriyoruz. Diego Coppola'ya getiriyoruz. Bu da 78 overall. Jeremy Adams'ı santrafora getiriyoruz. 77 overall, 26 yaşında. Kaleye bomba bir transfer yapıyoruz. Zion Suzuki'yi alıyoruz. 16 milyon ödedik. Kaleciye 78 yaşında 26 overall. Alex Luna'yı da getiriyoruz. Forvet arkasına. O da genç bir isim, 11-9-20'ye anlaştık. 77 overall. Emirhan Topçu Swansea'ye gidiyor 18-900'e. Kartal Yılmaz 6-300'e Galatasaray'a gitti. Dayo Kuşlu 1-600'e Steaua Bükreş'e transfer oldu. Pietro Pellegro 15-300'e Sporting Lisbon'a gidiyor. Transfer bütçemiz yeniden 47 milyon. Bir sol bek bir stoper almam lazım. Julio Soler Al Ahli'den alıyoruz. 16 milyon aldık. Stoperde bombayı patlatıyoruz. Tobias Palacio'yu alıyoruz 21 milyona. Ve güncel 11'imiz de bu şekilde bu sezon dostlar. Bence bu sezon şampiyonluğu ucundan kaçırabiliriz. İyi ki bekliyorum. Gelecek sezon yüksek ihtimalle şampiyonuz. Güzel kadro kurduk. Oyuncuların artık potansiyeli var. Oyuncuların yaşları çok genç. Vakit kaybetmeden sezon sonuna gidelim. Bir sezon daha bitti dostlar ve şampiyon Eskişehirspor. 73 puan almış Eskişehirspor. 2. Galatasaray, 3. Göztepe, 4. Fenerbahçe, 5. Beşiktaş, 6. Gençler Birliği, 7. de Trabzonspor olmuş. Küme düşen takımlar Gaziantep, Sakarya ve Çaykur Rizespor olmuş. Maalesef biz 22 galibiyet, 7 beraberlik, 5 mağlubiyet alarak 73 puanla şampiyon olmuşuz. Kupayı kazanan takım Beşiktaş olmuş. Şampiyonlar Ligi'ni kazanan Paris, Avrupa Ligi'ni kazanan Juventus ve garip bir şekilde bu Hırvatistan kim ya? Abi Hırvatistan'ın konferans ligini kazanmış. Bu modda böyle bir sorun var. Hırvatistan çıkıyor her seferinde karşınıza. Overall'lar en çok merak ettiğim nokta Mantuan 82, Adam 80, Dembele 80, Luna 80, Branco 82, Haydara 82 olmuş. Deme 81, Palacio 79, Coppola 78, Soler 78, Suzuki de 82 overall'a çıkmış. Paramız olursa birkaç tane bomba transfer yapacağız. O transferlerle de Avrupa'da başarı hedefleyeceğiz. Sezon bitmeden istatistiklere de bakalım. Karamako Dembele 22 gol 9 asist, Mantuan 17 gol 12 asist, Adamo 15 gol 3 asist, Bayramov 8 gol 1 asist, Haydara 7 gol 3 asist, Palacio 3 gol 1 asist, Branco 3 gol 5 asist, Luna 3 gol 4 asist, Bayrami de 3 gol atmış ve şimdi artık yeni sezona başlayabiliriz. Transfer bütçemiz 17 milyon. Bakalım bu sezon neler başarabileceğiz. Ve şu anda kadromuzda sadece yıldız niteliğinde oyuncu eksiğine sahibiz. Oyuncumuz yok yıldız diyebileceğimiz. Bakalım oyuncularımıza transfer teklifi gelirse ona uygun ilerlemeye çalışacağız. 17 milyonu direkt bir oyuncuya gömmenin çok bir anlamı yok. Serbestlere bakacağız. Bir de ucuza serbestte bulursak kadromuzu geliştirebiliriz. Onun dışında stoperde Palacio yerine başka bir takviye yapabiliriz. Nedim Bayrami satıldı 9.800'e. Dostlar 23 milyon bütçemiz var. Bu bütçeyi tutarak gelecek sezona saklamamız lazım. Bu sezon transfer yapmıyoruz. Sonrasında duruma bakacağız.
6. sezonun sonuna geldik dostlar. Puan durumunu açıyoruz. Şampiyonu 81 puanla ikinci şampiyonluğumuzu alıyoruz. 2. Beşiktaş, 3. Başakşehir, 4. Trabzon, 5. Galatasaray ve Fenerbahçe 7. olmuş. Eyüp, Gençler Birliği ve Manisa küme düşen takımlar olmuş. Türkiye Kupası'nı kazanan takım Galatasaray olmuş. Fenerbahçe finalde kaybetmiş. Biz ise çeyrek finalde Yozgat Bozokspor'a kaybetmişiz. Süper Kupayı kazanan ise biz olmuşuz. Göztepe'yi eleyerek. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finalde Chelsea'ye elenmişiz. Avrupa Ligi'nin kazananı Ajax, Konferans Ligi'nin kazananı Beşiktaş oluyor. İlk defa bir rebuild'ımda benim yönetmediğim bir Türk takımının kupa kazandığını görüyorum Avrupa'da. Gerçekten mutlu oldum Beşiktaş adına. Tebrik ediyorum Beşiktaş'ı. Hemen overall'lara bakalım. Mantuan 84, Adam 83, Dembele 83, Luan 82, Haydara 81'e düşmüş. Branca 84, Soler 79, Capolo 82, Palacio 81, Drame 81, Suzuki'de 83 overall olmuş dostlar. Şimdi burada bir Haydara değişikliği, bu sezon banko gelecek artık. Sol tarafta da sol bek Soler yerine de birini alabiliriz. Oyuncu satışımız da gerçekleşebilir. Yaşlar birazcık büyük, daha genç, daha büyük kadroya geçmeye çalışacağım. Bakalım elimden geleni yapmaya çalışacağız artık. Kadro merkezi bölümüne de geldik. İstlere şöyle bir bakalım. Mantuan 26 gol 7 asist. Adam 23 gol 5 asist. Dembele 20 gol 8 asist. Luna 10 gol 2 asist. Bayramov 9 gol 3 asist. Haydara 5 gol 8 asist yapmış. İstatistiklerimiz de bu şekildeydi. Şu anda bizi bekleyen 26 milyonluk bir transfer bütçemiz var. Yeni sezon başlasın. 26 milyonla beraber eklenecek ek bütçeyle beraber bakalım son duruma. Bu sezon 65 milyonumuz var. Sol beke 84 overall olması gerekiyor. Patrick Bell'i transfer etti. Serbest transfer, 21 yaşında. Kaleyi Berke Özer'e emanet ediyoruz. 31 yaşında, 81 overall. Kendi kalecimiz Suzuki'yi takımdan göndereceğiz. Biraz daha bütçeyi artırabilmek için. Sol beke rotasyon içinde Diego Andrade'ye getiriyoruz. O da bir regen artık tabii 7 yıl ileri gidince normal oyuncular da azalmaya başladı. Takımdan ilk ayrılan isim Julio Cesar oluyor. 24.500'e Arabistan'a gitti Etfa. Toral Bayramov 28 süre gidiyor. 28.400'e gitti. Akor Jerome 68 milyona Trabzonspor'a gidiyor. Amadou Haydara 26.400'e takımdan ayrıldı. Karamoko Dembele 69 milyona Napoli'ye transfer oldu. Zion Suzuki 51.300'e Valencia'ya transfer oldu. Güncel kadromuz şu anda bu şekilde. Bir orta saha, bir santrafor ve bir sağ kanat almam gerekiyor. Transfer bütçemde 285 milyon euro şu anda Eskişehir'le. Ve bomba transferi patlatıyoruz santrafora. Vialovic'i alıyoruz 73 milyona. İkinci transferimizde Ryan Gravenberch oluyor. 65'e aldık. Ve transfer bombasını bence patlatıyoruz. Sağ kanada 112 milyona Ryan Cherki transfer ediyoruz. 88 overall. Ve güncel 11'imiz de bu şekilde dostlar. Santrafor Mihajlovic, sağ tarafta Cherki, sol tarafta Mantuan, forvet arkası Luna, orta sahada Branco ve Gravenberch, sağ tarafta Drame, stoperler Palacio Coppola, sol tarafta Bell, Ve kalede Berke Özer. Kalan transfer bütçemiz 15 milyon, artık kalan parayı da seneye kullanırız. Sezon sonuna geldik dostlar. Hemen bir puan durumunu açalım. Şampiyonu 86 puanla 79'da 2. Başakşehir, 3. Beşiktaş, 4. Trabzon, 5. Galatasaray, 6. Fenerbahçe olmuş. Iğdır, Karagümrük ve Bandırma küme düşen takımlar olmuş. Kupayı biz yine kazanamamışız. Eskişehir kupaya uzak abi, böyle bir şey olamaz ya. Son 16 turunda elenmişiz. Süper Kupayı almışız. Şu ana kadar 3 tane Süper Lig, 2 tane de Süper Kupa şampiyonluğumuz var. Gruplardan çıkamamışız lig tablosunda Şampiyonlar Ligi'nde 4 puan alabilmiş sadece. Demek ki bir sıkıntı var. Risklere ve over'lara birazdan bakacağız. Önce bir kadroya geçelim. Takım yönetimine girelim. Over'lara bakalım. Mantuan 87 overall olmuş. Vlahovic 86, Cerki 88, Luna 83, Gravenberch 87, Branco 86, Bell 85, Coppola 83, Palacio 84, Drame 83 ve Berke de 82 overall'a çıkmış. Şimdi bir istatistiklere gidelim. Bir yerde bir problem var. Çözmemiz lazım. Çok acil şekilde. Yoksa bu böyle gitmez dostlar. Gol listesine gidelim. Mantuan 28 atmış. Vlahovic 27 gol atmış. Cerki de 21 gol 14 asist yapmış. Burada herhangi bir problem yok gördüğümüz kadarıyla. Palacio 6 gol, Gravenberch 5 gol, Branco 3 gol, Luna 3 gol 4 asist. Problem bulundu. Abi Şampiyonlar Ligi oynayan bir takımın santraforunda hedef Şampiyonlar Ligi almaksa forvet arkası 3 gol 4 asist yapamaz. Luna büyük bir problemdir. Onu satılığa koyduk şu anda Luna'yı. Luna ile sezon sonu yollar ayrılacak dostlar maalesef. Hızlıca sezon sonuna gidelim. Hızlıca Andre Ribeiro'yu kadroya kattık. Sağ bek regen bir oyuncu 84 overall. Bütçemiz de 46 milyon euro şu anda dostlar. Tobias Palacio'yu takımdan gönderiyoruz. 91,5'a gidiyor. Alex Luna'yı 52,5'a gönderiyoruz. Cody Drame'yi 60 milyona gönderdik. Güncel transfer bütçemiz 218 milyon euro. Şu anda banko bir forvet arkası transferi yapacağız. Ve ekstra olarak bir tane de stoper transferi yapacağız dostlar. Stopere takviye yapıyoruz. Castello Luca Bey 78 milyonu alıyoruz. Ve transfer bombası patlıyor artık. Kylian Mbappe'yi getiriyoruz Eskişehirspor'a. Bomba transfer, hatta biz karşılıyoruz kapıda Mbappe'yi. 95 milyon euroya alıyoruz. 33 yaşında 90 overall Mbappe. Ve artık güncel 11'imizde bu şekilde dostlar 4-2-4'e döndük. Ofansif bir taktiğe döndük. Çünkü bu ofansif taktiği taşıyabileceğine inandığımız bir orta saha ve savunma hattımız olduğuna inanıyoruz. İleride Mbappe var. Güncel 11'imiz Mantuan Mbappe, Vlahovic Cerki, Gravenberch Branco, Bel Coppola Lukeba, Ribeiro ve Berke Özer. Bakalım bu kadro Şampiyonlar Ligi'nde bir şeyleri başarabilecek mi? Ve dostlar sezonun artık son maçına geldik. Tarafsız sahada bir Şampiyonlar Ligi maçı var. Tahmin edin ne? Şampiyonlar Ligi finali. Evet, sonunda Şampiyonlar Ligi finaline kaldı takımımız. Bu güzel haber. Öncelikle bir lige gidelim. Lig şampiyonu 83 puanlı Eskişehirspor olmuş. İnanılmaz bir puan 83 gerçekten dostlar. Galatasaray 58, Başakşehir 56, Göztepe 56, Trabzon 56, Fenerbahçe 54. Herkes geride kalmış. Büyük birlikte rekabet varmış biz hariç. Hatayspor Gençler Birliği ve Ümraniye küme düşen takımlar olmuş. Kupayı kazanan 1-0'la biz olmuşuz dostlar ve Türkiye Kupası'nda sonunda müzemize götürmeye başarmışız.
Bunu bir türlü götüremiyorduk müzeye. Sonunda müzemize götürdük kupasını. Şampiyonlar Ligi'ne geldiğimizde dostlar biliyorsunuz ki finaldeyiz. Şimdi şöyle bir bakalım. Ligi 4. tamamlamışız 16 puan alarak. Playoff'a biz zaten çıkmadık. İlk eşleştiğimiz takım Manchester United olmuş. Toplamda 1-0'la geçmişiz Manchester United'e. Aston Villa'yı totalde 3-2 ile geçmişiz. Leverkusen'i 3-1 ile geçmişiz ve ilk rakibimiz şimdi Juventus. Avrupa Ligi'nde final PSV Stuttgart, Konferans Ligi'nde de final West Ham Sevilla olmuş dostlar. O zaman hızlıca kadro ve istatistiklere bakıp Şampiyonlar Ligi finaline çıkalım. Kadromuza baktığımız zaman Mantuan 89, Mbappe 90, Mihajlovic 87, Cherki 91, Gravenberch 90, Branco 87, Bell 87, Capello 84, Lukabe 87, Ribeiro 89 ve Berke de 85 overall olmuş. Özellikler bu şekilde dostlar. 4-2-4 oynayacağız Şampiyonlar Ligi finalinde. Şimdi gol ve asistlere bakalım. Mihajlovic 35 gol 6 asist yapmış. Mbappe 30 gol 12 asist. Mantuan 27 gol 9 asist. Gravenberch 9 gol 12 asist. Cherki 9 gol 14 asist. Branco 7 gol 4 asist yapmış. O zaman vakit kaybetmeden artık biz yavaştan Şampiyonlar Ligi finaline geçelim. Güncel 11'imiz bu şekilde dostlar. Güncel 11'imizde herhangi bir değişiklik yapmayacağım. Takımın da güncel formaları bu şekilde olacak bu maç. Seçkin zorlukta 6 dakikalık bir maç olacak. Bakalım neler olacak finalde. Mihajlovic pas atıyor. Top Mbappe'de ve maç başlıyor. Aldı topu. Gravenberch önü boştu. Gravenberch çevirdi. Mbappe. Bu nasıl bir vuruş Mbappe? Ryan Cherki. Müthiş pas Cherki'den. Mihajlovic önünde kaldı, olmadı Mihajlovic. Ryan Cherki'den harika pas. Ben de beklemiyordum o pası. Cherki Mbappe'ye bıraktı. Mbappe kontrol, Bento. İlk yarıda golsüz eşitlik bozulmadı dostlar. Openda vurdu. Berke çıkardı. Bell iyi müdahale. Gravenberch hata büyük. Dikkatli olmak lazım. Bell şimdi kafayla Gravenberch'i uzaklaştırdı. Uzaklardan bir vuruş. Bento. Mbappe bıraktı topu. Müthiş bir şut Mantuan 1-0. Basitçe vuruyor Mantuan. 1-0 öne geçiyor Eskişehirspor. Oyunculardan bir tanesi Bell Openda'ya verdi. Openda'nın karşısında Bell var ama Openda roket gibi bir de göğüs attı, göt attı, bir şeyler yaptı. Openda içeri getirdi. Kökçük olmaz. 1-1. Bu kadar aksak olmamalıydı. Şampiyonlar Ligi finalinde dakika 70'te arka bu kadar olamaz. Openda eyvah. Herkes süpersin. Mountain bıraktı. Mbappe, Mihajlovic geçirdi herkesin içinden. Ryan Cherki attı. 2-1. Ryan Cherki atıyor. İşte gol. Ryan Cherki. Mihajlovic harika gördü. Cherki bomboş bıraktı. Rakip Juventus'un Orkun aldı topu. Santos. Of, Capola'dan harika müdahale.
Mbappe önünü boş buldu, direkte patladı Mbappe. Igor Tudor görüntüde, eski Galatasaray hocası. Santos getirdi, savunma araya girdi. Bel, dikkatli olalım, penaltı yapmayalım. Müthiş çalım Hücumant'tan. Bel araya girdi, yetmedi. Openda, Berke. 90+2'de Berke çıkartıyor. Bütün oyuncular Berke'ye geldi, kutluyorlar Berke'yi. Müthiş kurtarış. 14 metre mesafeden 0.47 saniye reaksiyon süresinde Berke uçtu. Son atak. Eğer ki bu atakta gol bulamazsa Juventus şampiyon Eskişehir olabilir. Hücumant vurdu çizgide. Berke, Berke, Berke çıkarttı. Ve bitti. Ve bitti. Capello ile beraber Berke orada müthiş bir top çıkarttı. Finali kazanan Eskişehirspor oluyor. Muazzam final. Harika final. Mükemmel final. Diyecek bir şey yok arkadaşlar finale. 2-1 ile kazanıyoruz. Şampiyonlar Ligi'ni kazanan Eskişehirspor oluyor. Ve bir kupayı daha müzemize getiriyoruz. Şampiyonlar Ligi'ni müzemize getiriyoruz. Ve o güzel takım otobüsünü göreceğiz. Şimdi takım otobüsünde bir sürü bir sürü bir sürü kupamız var. Şampiyonlar Ligimiz var, ligimiz var, Türkiye Kupası var. Tüm kupalar burada dostlar. Şimdi artık bu sezonu da bitirebiliriz. Gelecek sezon sadece bir Avrupa Süper Kupa finalini merak ediyorum. Bir de tabii ki de Ballon d'Or'u merak ediyorum. Ballon d'Or'u hangi oyuncu alacak? Süper Kupayı maalesef kazanamamışız. Penaltılarda Stuttgart 5-4 ile geçmiş bizi. Ballon d'Or, Ballon d'Or, Ballon d'Or. Ballon d'Or organizasyonuna gelmiş bulunmaktayız dostlar. Artık oyuncular çok değişiyor tabii. Kim bu abi bilmiyorum. Mbappe alıyor ödülü. Mbappe tabii bizde yanında Mihailovic varmış bu arada ve Ryan Cherki ile beraber ödülü alan isim Kylian Mbappe oluyor. Yani bizden birisi alıyor. Çok doğal Berke orada. Sağ bekimiz Rabelio oradaydı. Mihailovic de görüntüde, ikinci ihtimalle Mihailovic oldu. Mbappe şimdi hem bize hem de takım arkadaşlarına hem de başkanımıza bir teşekkür ediyor. Burada biz de alkışlıyoruz. Kylian Mbappe Ballon d'Or'un sahibi. Vay be. Artık biz de bir Rebuild'ın sonuna geliyoruz. Videonun başında Eskişehirspor'u anlattım. Zor günlerden geçiyor Eskişehirspor. Umarım en kısa zamanda Eskişehirspor'da Bursaspor gibi, Sakaryaspor gibi bu ligin rengi olarak lige geri döner tekrardan. Bandollu taraftarları tekrardan duyabiliriz. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Eskişehirspor'la 4 lig şampiyonluğu, 2 Süper Kupa şampiyonluğu, Türkiye Kupası, bir tane de Şampiyonlar Ligi kazandık ve şu anda inanılmaz güçlü bir kadroyla da bu rebuild'ın sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın. İstediğiniz bir takım varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu videonun 1000 like hedefi var. 1000 like bekliyorum sizden. Destekler, yorumlar, like'lar ve abonelikler çok önemli. Görüşürüz. Bay bay.